İyi.
Furkan'cığım nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Furkan'cığım seninle iki ile bölme işlemi yapıyorduk.
Tamam.
Şimdi devam ediyoruz. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamamdır. Furkan'cığım hemen bakalım sayımıza. Hangi sayı var burada?
Söylüyorum. Bu da kırk iki.
kırk iki var. kırk ikiyi kaça bölmüş Furkan'cığım?
İki.
Tamam. Ben nasıl yapıyordum? ikiye bölme işleminde.
Hmm.
Öncelikle onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında hangi sayı var?
Onu başlamında.
Evet, onlar basamağında hangisi?
Dört.
dört. Furkan'cığım dördün içinde kaç tane iki var?
İki.
Nasıl yapıyorum? Bana bir göster. İkişer ritmik sayıyorum. Her...
Bakalım sen.
Evet.
Söyleyeyim mi?
Evet.
İki, dört, altı.
Ama dört dedik ya Furkan'cığım.
Ha.
Burayı silelim Furkan.
Tamam.
Sadece dörde kadar çubuk yapıyorum bak.
Tamam.
iki, dört.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Kaç tane çubuk oldu?
İki tane.
bir, iki. Evet. Ne yazıyorum buraya?
İki.
iki.
Abi.
iki tane iki Furkan'cığım kaçmış?
İki tane iki.
iki, dört. Kaçmış iki tane iki?
Dört.
dört. Ne yapacağım? dördün altına yazıyorum. dörtten dört çıktı sıfır. ikiyi indirdim. ikinin içinde iki kaç tane var Furkan? ikinin iki, içinde iki kaç tane var?
İki.
Furkan'cığım ne diyordum? İkişer ritmik sayıyorum. Buradaki sayıya gelene kadar bir tane çubuk çiziyorum.
Evet. Tamam.
ikiye gelene kadar sayacağım. iki. Kaç çubuk oldu?
Bir tane.
E, ikiye ulaşmak istiyordum.
İki.
O zaman kaç tane varmış?
İki.
Kaç tane çubuk var Furkan'cığım?
Hmm. Bir tane.
Bir tane. O zaman ikinin içinde iki kaç tane var? Bir.
Evet.
Yazalım.
Tamam. O da.
Bir tane iki kaç ediyor? Bir tane iki, iki.
Aa. İki.
Yazıyorum.
İki tane iki, sıfır.
Tamam. Bölünen sayım ne Furkan'cığım?
Aa.
Bölünen sayım.
Bakar mısın?
Evet.
Bölüler kırk iki, bölüler iki, bölü iki, bölüler yirmi,
Bölüm. Bölüm yirmi bir. Kalan?
kalan sıfır,
Ben kırk ikiyi ikiye böldüğümde sonuç kaç ediyor Furkan'cığım?
yirmi bir,
Kalan kaç ediyor?
sıfır.
kırk ikinin içinde yirmi bir tane iki varmış.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam. Furkan'cığım hadi bunu sen yap. Ben sana yardım etmeyeyim.
Ay yapamam.
Yaparsın. Hadi bakalım.
Utanıyorum.
Sayım ne Furkancığım? Hangi sayı? Sayı söyle.
Seksen dört.
seksen dört. seksen dördü ikiye böleceğim. Benim öncelikle ne yapmam gerekiyor? Hatırlıyor muyuz? Ne yapacağım öncelikle?
Evet.
Furkancığım onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında hangi sayı var?
Sekiz.
Tamam. sekizin içinde iki arayacağım ben. İkişer ritmik sayıyorum. sekize kadar her iki dediğimde bir tane çubuk çiziyorum.
Tamam.
Evet, yapalım.
Selam. İki.
Evet.
Dört.
Evet.
Altı.
Evet.
Sekiz.
Muhteşem. Kaç çubuk oldu?
Hemen Bir, iki, üç, dört.
Evet. Harikasın Furkancığım. Yazalım. dört tane iki kaçmış?
Sekiz.
Tamam. Nereye yazacağım? sekizin altına yazıyorum. sekizden sekiz çıktı sıfır. dörde indirdim. Şimdi dördün içinde iki arayacağım. Furkancığım aynı şekilde ikişer ritmik sayıyorum. dörde gelene kadar her iki dediğimde bir tane çubuk çiziyorum. Hmm. Evet, yapalım. İkişer ritmik sayıyorum. dörde kadar her iki dediğimde bir çubuk çiziyorum deminkisi gibi.
Bir.
iki.
Dört.
Evet. dörde geldim değil mi? Kaç çubuk oldu?
Ay. İki.
Tamam. iki kere iki. iki tane iki.
İki.
iki tane iki neymiş Furkancığım? iki, dört.
Dört.
Değil mi? Nereye yazacağım? Evet. dörtten dört çıktı. sıfır Furkancığım. Furkancığım, seksen dördün içinde kaç tane iki var? Kaç tane iki var?
İki.
Kaç tane iki var?
Ha, pardon. Kırk iki.
kırk iki. seksen dördü ikiye bölersem kaç ediyormuş?
Söylüyorum kırk iki.
Evet. Tamam. Furkancığım bu işlemde bölünen sayı neydi?
Aa.
Bölünen sayı?
Bak şimdi. Bakar mısın?
Evet.
Beden seksen dört. Beden
Evet.
iki. Beden kırk iki. Kalan sıfır.
Furkancığım sen harikasın. Sen süpersin. Aferin sana. Alkış.